iki bin yirmi iki A yüz bir aktüel ürünlerini resmi kataloğundan birlikte inceleyelim. B M B R on Alkalin Detoks su arıtma cihazı dokuz yüz doksan dokuz lira. Singer altmış bir altmış Brilliance dikiş makinesi bin dokuz yüz doksan dokuz T L A yüz bir aktüel ürünleri on dört Temmuz kataloğunda. Phantom Cyclone elektrikli süpürge, toz torbasız bir süpürge, siyah ve, e, altın rengi şeklinde sekiz yüz kırk dokuz lira sürekli gelen ürünlerden. Homend Coffee Break filtre kahve makinesi, dijital bir ekranı var. O cam demli ile birlikte dört yüz otuz dokuz lira. Sadece resmi kataloglardan gerçek ürünleri doğru fiyatlarıyla sizlere haber veriyoruz. Destek olmak için videoyu beğenebilirseniz, abone olursanız çok mutlu oluruz. Aprilla su dalgası maşası iki yüz kırk dokuz lira, farklı bir dalga veriyor saçlara. Arzum Mistost tost makinesi dört yüz doksan dokuz T L. Mutfak ürünleri ve çeyizlik eşyalar dikkati çekiyor A yüz birde. Arzum Peri saç kurutma makinesi iki yüz on dokuz lira. Bu arada, e, bayramınız halen devam ediyor. Bayramınız mübarek olsun. İyi bayramlar. Allah tekrarını sağlıkla, huzurla kavuştursun. Sinbo elektrikli cezve seksen dokuz doksan beş. Aprilla şarjlı epilatör var. yüz yetmiş dokuz lira. Keramika makarna tabağı yirmi dört doksan beş. Bunun farklı renklerinde bulabilirsiniz. Büyük bir tabak. Verda emaye kupa lacivert, yeşil ve kırmızı renk seçeneğiyle otuz dokuz doksan beş tane fiyatı. Hazneli manuel mikser, bu uzun süredir gelmiyordu. Ee, böyle çevirmeli şekilde, e, değişik bir ürün, altmış dokuz doksan beş. Porselen fincan takımı, e, Tulu Porselen markasından dört parçadan oluşuyor, yirmi dokuz doksan beş. Deco Trend saklama kabı, e, plastik saklama kapları arasında farklı desenleriyle yirmi iki elli. Mini mutfak gereçleri var. Burada da neler var arkadaşlar? İşte fırça var, spatula var, hamur kesici soyucular var. dokuz doksan beş ne alırsanız. Patates soğan sepeti ikili, sürekli gelen ürünler arasında bu. Biri küçük, biri biraz daha büyük. doksan dokuz doksan beş, normalde beyaz rengi de oluyordu bunun ama siyah var. A yüz bir on dört Temmuz indirimleri ve katalogda ahşap kasalar on beş doksan beş. Özellikle böyle misafirlerde içine güzel bir bez serip içine ekmekler filan iyi bir sunum oluyor. Tavsiye ederim. Oppo A on altı cep telefonu üç gigabayt RAM otuz iki gigabayt dahili hafızasıyla üç bin yüz doksan dokuz lira. Seg No Frost buzdolabı da A yüz bir aktüel ürünleri içerisinde dört yüz elli litrelik brüt hacmi var. beş bin iki yüz doksan dokuz T L, yani hacimce büyük bir buzdolabı. Seg dokuz kilogram kapasiteli çamaşır makinesi, bunda da böyle pike filan da yo-, yıkanabilir. dokuz kilo, e, biraz daha büyük kapasiteli oluyor. Fiyatı yaklaşık dört bin T L.
Seg'den dört programlı bulaşık makinesi var. üç bin üç yüz doksan dokuz lira. Beğenmeyi unutanlar varsa, e, beğen butonuna basıp destek olabilirler. Teşekkür ederiz destekleriniz için. Schaefer Chef Mix çubuk blender iki yüz otuz dokuz lira. Sinbo'nun ayaklı vantilatörü normal vantilatörlerden sanki biraz daha böyle büyük gibi. Aynı zamanda, e, daha farklı bir, e, ızgara yapısı var. dört yüz yirmi dokuz T L. Mermer desenli katlanır piknik masası normal masalardan biraz daha küçük boyutlu yüz kırk dokuz doksan beş. Başka arkadaşlar bakıyoruz neler var. Pompalı termos. Üstten böyle basıyorsunuz, e, pompasına. yüz yirmi dokuz doksan beş, hacim olarak da büyük bir termos tam piknikler için. Ceviz kıracağı on dört doksan beş. Kesme tahtası var. Tam beyaz renkli olduğu için arka fondan pek gözükmüyor, kusura bakmayın. yirmi dört doksan beş bu da. Porselen kase çeşitleri var, e, ortadaki on iki doksan beş. Katlanır ürünler, e, süzgeç var. Bir de bunun kulplu olanı var. on dört doksan beş arkadaşlar. Silikon mandal onlu şekilde on bir elli her evin ihtiyaçları arasında. Metaltex'ten iki katlı banyo rafları var. Bunlar, e, ister köşeli ister böyle, e, çeyrek dilim şeklinde yirmi dört doksan beş, hangisini isterseniz. Ahşap görünümlü plastik askı, elbise askısı üçlü dokuz doksan beş. Büyük makyaj organizeri aslında düzenleyici diyebiliriz. Türkçemizi güzel kullanalım. kırk dört doksan beş. Böyle işte, e, allıklar, fondötenler, fırçalar, rujlar, ojeler, takılar, tokalar hepsini alıyor. kırk dört doksan beş fiyatı. Hobby Life'dan piknik sepeti kırk dokuz doksan beş. Mix pla-, karışık plastik ürünler var. Burada ne alırsanız yirmi dört doksan beşi. Saklama kaplarının ikili olanları, işte, e, kare, e, badye dedikleri kilitli saklama kabı yirmi dört doksan beş. Mama sandalyesi yüz seksen dokuz doksan beş. Ayarlanabilir masa lambası, bu da sorulan ürünler arasındaydı. yüz on dokuz doksan beş arkadaşlar. Masa lambası ayarlanabiliyor, böyle yüksekliğini yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz. Juno'dan kadın ve erkekler için kapalı terlikler var. Lacivert renkli elli dokuz doksan beş. Tek kişilik kapitoneli yatak örtüsü. Bu da arkadaşlar altmış dokuz doksan beş. Çift kişilik kapitoneli yatak örtüsü. Bu da arkadaşlar yetmiş dokuz doksan beş. Silk Blue'dan kadınlar için kolsuz atlet şort takımı elli dört doksan beş. Yazlık ürünler de artık geliyor. Silk Blue'dan kadınlar için beli renkli lastikli slip üçlü otuz dört doksan beş. Silk Blue'dan bir de yine kadınlar için ince askılı atlet şort takımı var. kırk dokuz doksan beşte bunun fiyatı.
Daha sonra Silk Blue kadınlar için ince askılı dantelli gecelik kırk dokuz doksan beş. Silk Blue kadınlar için ip askılı atlet var yirmi yedi doksan beş. Bunda da iki farklı renk seçeneğiyle. Silk Blue Lotus sütyen otuz dokuz doksan beş. Samsung dört K çözünürlüklü Ultra H D televizyon var. yüz kırk altı santim ekran genişliği ile on bin beş yüz doksan dokuz T L. Toshiba'nın elli beş inçlik Ultra H D Smart televizyonu da altı bin altı yüz lira yaklaşık fiyatı. Ben biraz daha, e, küsuratları yuvarladım. Elton'ın otuz iki inçlik uydu alıcılı Smart L E D televizyonu ise daha da hesaplı. Hani herkesin bütçesine göre bu da iki bin üç yüz lira. Uzaktan kumandalı şerit L E D altmış dört doksan beş. Philips Micro U S B şarj kablosu yirmi dokuz doksan beş. Bir de Philips Type-C şarj kablosu işte telefonlara göre değişiyor otuz dokuz doksan beş. Philips on bin miliamperlik taşınabilir şarj aleti yüz kırk dokuz T L. Bunun gri ve beyaz rengi gelecek arkadaşlar. GoSmart'ın altmış dört gigabaytlık Smart U S B belleği de altmış dokuz doksan beş, kırmızı rengini de bulabilirsiniz. on dört Temmuz Perşembe günü A yüz bir'de. Kare yuvarlak servis tabağı dört doksan beş. Kare yuvarlak pasta tabağı üç doksan beş. Kare yuvarlak çukur tabakta yine üç doksan beş tanesi. Barbie oyuncak deniz kızı elli dokuz doksan beş. Barbie oyuncak mini figürler dokuz doksan beş. Ve arkadaşlar bakıyoruz başka neler var. Oyuncak ışıklı dik süpürge yüz yirmi dokuz doksan beş. Oyun hamuru seti on altı doksan beş. Bu arada yayınımıza yeni katılanlar var. Değerli abonelerimiz hoş geldiniz. Bayram, e, dilekleriniz için de ben de sizin bayramınızı mübarek diyorum. Teşekkür ederim. Matchbox oyuncak üçlü arabalar kırk dört doksan beş ve Hot Wheels oyuncak metal tır çeşitleri kırk dokuz doksan beş. Başka neler var? Kitap çeşitleri var. George Orwell'ın, Franz Kafka'nın ve Balzac'ın on iki doksan beş tanesi. Hepsi de çok birbirinden hoş kitaplar. Triathlon tenis raketi seti yüz yirmi dokuz doksan beş. Triathlon pimpon topu altılı on dokuz doksan beş. Triathlon masa tenisi raketi ikili otuz dokuz doksan beş. Bu arada bayramınız nasıl geçiyor arkadaşlar? Hanımefendilere soralım. Yoruldunuz mu? İlk, e, iki gün, üç gün nasıl oldu? Triathlon çantalı masa tenisi raketi kırk dokuz doksan beş. Triathlon masa tenisi filesi yirmi dokuz doksan beş. Triathlon plaj raket seti kırk dokuz doksan beş. Triathlon hobi top tutma seti var. Bu da otuz dokuz doksan beş arkadaşlar. Aprilla'nın kablosuz sinek öldürücüsü yüz otuz T L iken Aprilla'nın sinek öldürücüsü ise seksen dört doksan beş. Yayınımıza katılanlara çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenenlerden de Allah razı olsun. Bayramınız tekrardan mübarek olsun. Tekrarına sağlıkla, sıhhatle, sevdiklerimizle birlikte kavuşalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.